Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok korkunç bir videoyla yanınız, yani karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox'un hacker'ıyla hacker'ı oyunda gördüm ve siz arkadaşlar hemen videoya girdim arkadaşlar. Altıma ediyordum. Of. Allah'ım sen lütfen yardım et bana, ben korkmuyorum. Hesabımın şifresini bildiğim yapıyorum arkadaşlar. Ay. Bakın arkadaşlar, şimdi bakın bakın. Bakın oyunda. Ve arkadaşlar, onun birazdan oyununa gireceğim. Bir dakika, bir de şeyine bakacağım arkadaşlar. Böyle arkadaşlarının böyle kafasının renkleri falan hepsi aynı arkadaşlar. Heyecandan arkadaşlar şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Neydi? Yemin ederim arkadaşlar montaj. Bak yemin ediyorum montaj yok. Montaj falan yok arkadaşlar. Hiç montaj koymadım. Yani baksanıza hep şeydeler böyle bir grup, 2 3 gruba girmişler. Ben arkadaşlar şimdi sıkıntılı yer. Abicim burası çok sıkıntılı. Arkadaşlar herkes bu oyuna girmiş. Bakın. Her Roblox'un en çok oynanan oyunu. Bakın arkadaşlar, burada kafa falan var. Özetleyelim. Bakalım falan arkadaşlar. Sonra öleceğim. Şurada. Bakalım şu kanları falan. Baksana abi. Arkadaşlar bu arada karakterine bakon yaptım. Biliyorum. Kan mı? Yüzebiliyor muyuz? Abi direkt düştük dünya.
Oyundan attı, yemin ediyorum. Oyundan attı. Lan Roblox hesabım bir şey olmasın. Ben girdiğimde böyle ha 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 diye gülüyordu. Herkesin şimdi gittiği alana gidiyorum. Korkuyorum biraz. Erkek adam korkmaz lan. Duydunuz? Abi. Çıkıyorum. Çok korktum. Bir dakika, çıkamadım falan oradan. Arkadaşlar. Bir de giriyormuşum, bana şey atmayacak arkadaşlık isteği. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Oyundaydı. Değil mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Bu videoya like atın, abone olun. Bak sizin için bu videoyu yapıyorum. Bu arada herkese, bütün arkadaşlarınıza bu videoyu yayın arkadaşlar. Yayında yayın arkadaşlar. Çok korkunç bir oyun. Arkadaşlar ben bu oyunu çok arkadaşlar sizin için araştıracağım. Bak ses geldi lan. Gece 3 mece 3 dedi sabah. Arkadaşlar lütfen bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu oynayan arkadaşlar bir hacker. Hacker'ın hacker'ı yani arkadaşlar. Böyle işte Roblox'u hacklemiş bir kere herhalde. Yani çok korkuyorum ben. Arkadaşlar sakın bu oyuna girmeyin. Hesabınıza bir şey olabilir. Bir şey de olabilir. Kendi gerçek hayatta veya da işte böyle yani var belki hacker'dır, böyle görüyordur size, böyle evinin numarasını falan alır. Şey yapar arkadaşlar. O yüzden siz bu oyuna girmeyin çok arkadaşlar. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.